Konu sensin. Her nefeste içime doluyorsun sessiz. Boğazımda düğümlenen anılar nefesimi paramparça ediyor. Boğazıma kadar batmışım, geriye dönemiyorum artık. Adım attığım her yol beni sana sürüklüyor. Belki de dönmek istemiyorum. Suskunluğu seviyorum içimde. Beni öldüren sensin ama ben sevmekten vazgeçmiyorum. Bağıra çağıra bitti demek istiyorum, <laughs> gücüm yetmiyor. Sesim duvarlara çarpıyor. Geri dönmeden kayboluyor. Göremediğim eller boğazımı sıkıyor gece yarısı. Yabancı bir acı gibi tanıdık bir nefret. Sonra duruyorum, nefes bile almadan. Hareketsiz kalıyorum. Kendi içimde sessizce ölüyorum. Sen fark etmiyorsun. Gözlerimde kırık aynaların parçaları gibi sen varsın. İçimdeki boşluk senin yokluğunla çoğalıyor durmadan. Adını fısıldayan gölgeler karanlıkta çevremi sarıyor. Her köşe seninle dolu. Çıkış kapısı bulamıyorum. Ben düştükçe daha çok çoğalıyorsun içimde. İçimdeki çığlık bile susmayı öğreniyor senden. Geceyle birlikte ben de ağırlaşıyorum, taş kesiliyorum. Her nefeste içimden bir parça daha düşüyor. Kendime yabancılaşıyorum. Aynalar bile tanımıyor artık. Adımlarım yankılanıyor. Geri dönmek istemiyorum hiçbir yere. Bitti demek isterken sesim boğuluyor karanlıkta. Suskunluğun çivileriyle kalbime zincirler vuruyorum. Konu sensin. İçimde ölen ben değilim yalnızca. Her satır sana yazılmış. Sen okumuyorsun belki. Yalnızlığımın dili yok. Ama suskunluğu gürültü ve çok gürültü. Boğazımda bir ağırlık, ellerin gibi sert. Bağıra çağıra içimden kopuyorum. Duyan yok.
Kendi içimde kanayan bir yara gibi saklıyorum. Her sabah uyanırken sensizliğin taşlarını topluyorum. Avuçlarımda kanayan kırık dökük anılar kalıyor. Adını anmak yetmiyor. Nefesim kesiliyor sadece. Boğazımda sıkışan sözleri sana söyleyemiyorum. Dönmek istesem de yol kapalı, köprüler yıkık. Ben içimde bir mezar kazdım, taşı gibi susuyorum.